Rabbim sancı çekenler hürmetine bizlerin içlerini de sancıyla doldursun. O sancı belasından bir an bizi cüda eylemesin. Füzuli aşk belasını ister öyle der. Bir an belayı aşktan eyleme cüda beni der. Ben müsaade ederseniz şöyle demek istiyorum. Hizmet sancısı, dava sancısı, dava ızdırabından Rabbim bir an bizleri cüda eylemesin. Öyle bir duadır ki bu, Mecmu'ul Ahzab'ı her gece 2 defa okusanız, 1000 rekat namaz kılıp başınızı yere koysanız, bu sancıyla kıvranmanın bir dakikada size kazandırdığını kazandıracağına kani değilim. Bir dakika uykunuz kaçsın, bir dakika ellerinizi kasıklarınıza koyun, bir dakika ellerinizi şakaklarınıza koyun. Yanan İslam dünyasının halini tasavvur edin, tahayyül edin. Gelecek adına ona ait rüyalarınızı gözünüzün önünden geçirin ve bir kere inleyin. Hz. Muhammed rüyası için bir kere inleyin. Onun hülyaları için bir kere inleyin. Size söz veriyorum. 1000 rekat namaz kılıp da sabaha kadar seccadesini ıslatmış bir insanın tutabileceği ufku tutarsınız. Bizim dualar adına kusur ettiğimiz ihtimal ki budur. İnleme ve ızdırap çekme. Izdırap. Ciddiyetle iki büklüm olma. Zaten ciddi şeyler ciddiyetle istenir. Çünkü bu meselede istenilen Allah'tır. Allah'ın rızasıdır. Ebedi rıdvanıdır. Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Rü'yeti cemallah'tır. O ki cennetin binlerce sene mesudane hayatı bir tek dakikasına mukabil gelemez. O cennet hayatı ki dünya hayatının binlerce sene mesudane hayatı bir dakikasına mukabil gelemez. Böyle çok pahalı bir şeye talip olan insanlar o kadar ciddi talip olmalıdırlar ki o ciddiyetten melekler bile meseleyi hayretle ve hayranlıkla karşılamalı, hayret ve hayranlıkla yaklaşmalıdırlar. Onun için koca İbn Ravaha, koca Ömer ve koca Muaz İbni Cebel, kum bina Nezdadu imanen. Hele kalk şöyle bir imanımızı artıralım ve ya tealey nu'min bi Rabbina sa'aten diyeceklerdir. Hele gel şöyle Rabbimize bir ibadet edelim. Zira onunla saadete giden kapılar açılacaktır. Zira onunla şekavete insanı kaydıran karanlık koridorların kapıları da kapanacaktır. Onunla hayat istikamete ulaşacak. Onunla hayatımıza bir düzen, bir denge gelecektir. Allah Resulü bu mevzuda da ufuk insan.